Görüntü başladı. Buyur kardeşim. Tamam.
Abi hayırlı bayramlar. Kaymakamlığımız çok resim yarışmasında dereceye girmişsin. Bayramın kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Buyur bakalım.
Teşekkürler.
Oldu abi, hayırlı bayramlar.
Orada bir resim çekebilir mi? Siz de geçin isterseniz.
Abi çekebilirsiniz yani.
Şöyle.
Hayırlı bayramlar abi tekrar.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hadi iyi bayramlar abi.
İyi bayramlar, bayramınız mübarek olsun. Başarıların devamı.
Al bakalım, bayram mübarek olsun.
Teşekkür et.
Teşekkür ederim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bak şöyle, gel bak. Çek.
Başarıların devamını dileriz.
Çok sağ olun.
Ne olsun?
Ya sürpriz oldu ya, biz beklemiyorduk ya.
Resmin çok güzel olmuş işi. Tamam mı? Bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederim de.
Hadi iyi bayramlar, kendinize iyi bakın.
Tamam.
Bir fotoğraf.